Arkadaşlar iyi akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. İstanbul'da güzel bir altılı var. Azatlı ama zor bir altılı. Ama ben küçük bir kupon vereceğim. Yarışlar %95 tahminime göre sentetik pistte koşulur. Sentetiğe göre yorum yapıyorum. Olur da sentetikte koşulmazsa videonun yorum bölümüne yeni tahminlerimi yazarım arkadaşlar. Ama İstanbul'daki arkadaşlarımla görüştüm. Yağmur yağıyor. Yarın da yağışlı görünüyor. Zaten daha önce de yağdı. %99.9 bence sentetikte koşulur. Sentetiğe göre günün ilk ayağına baktığımızda bir kez koştu. Utku Doğdu koşusunda çok iyi koşan 1 numara Captain Swing ve kısa mesafelerin bence en iyi atlarından biri olan 3 numara Captain K arasındaki bir yarış gibi görünüyor. Misli oynamak isteyenler 1-3 geçebilir. Ama biraz geniş kupon vereceğim yani. Ona 7 numara Maça Kızı son yarışı iyiydi. Bir de bu 4 numara Dayspring fena değil. Ters bir yarış yapabilir. Eğer önde çok sert mücadele olursa sonlarda değişik bir at belki gelebilir ama önce 1-3 sonra 7-4 diyorum ben arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 8 numaralı Tagor'dan yani çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Yani umarım beni yanıltmaz. Yarışı kazanmasını bekliyorum. Sentetik'te bir gün dışa saptığı bir yarış var. Orada sapmasa zaten çok rahat bir yarış kazanırdı. Bu kez bir start çekmiş. Geçen yarış yarış gördü çimde. Büyük bir aksilik olmasa viraja kadar 2-3 gelip virajda içeriden veya hafif ortaya çıkarak dışa sapmadan Nevzat Avcı iyi bir idare gösterebilirse 8 numara Tagor bence bu yarışı rahat kazanır. Yani rahat kazanır derken kazanabilir. Ama 6 numara Kuddusi de fena görünmüyor. Son yarışında Ankara çiminde fena koşmadı. Arası var ama ben 8-6'yı önde tutuyorum misli kuponlar için. Burada oğlum Fatih Kalagay Süpermen tutmuyorum. 8-6'yı başta tutuyorum. Bir tane korktuğum at var. Startta kalmazsa 2 numara Black Grape ters bir yarış yapabilir. Önce 8-6 misliler için geniş kupona 2'yi ekleyelim. 5. koşu 1900 metre çim pisti ama sentetikte koşulur. 53 kiloyu bulan 5 numaralı abone bu grubu yani İstanbul'a geldikten sonra farklılaştı bu at. Takı değişikliğine de gittiler. Farklılaştı. Kocakaya Sümerhan'ı belli bir yere kadar Ülgen Bey'i bırakıp düzlüğe doğru hamlesini yapacaktır. Ben 5 numaralı aboneyi sizlere banko olarak öneriyorum. Bir aksilik olmazsa yarın yarışı kazanmasını bekliyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise 1 numaralı Sensizim geçen yarış daha açık bu yarışta bile tutuyordum. Çim'de 5 boy startta kaldı. Yakın ara 5. oldu. Bu kez uygun bir grup bulmuş. Ben bir aksilik olmazsa Ahmet Çelik ilk kez biniyor galiba. Bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum yine 1 numaralı Sensizim'i.
Geldik günün 7. koşusuna, 6'nın 5. ayağı. Ben günün yani en çok zorlandığım koşu bu koşu. 4 numara Sarraf Dayı sentetikteki yarış çok iyiydi. Son Kabakulu yarışı da fena değil. İyi koşması lazım Mert Gökalp Arslan'la. 5 numaralı Kızıl Şahin ilk yarışında sonlarda çok güçlü geldi. 50 handikap puanı almış bir yarışta. Burada kafa karıştıran olay Halis Karataş Kızıl Şahin'den inip Can Mete'ye biniyor. Ama yine de bazen jokeyler yanlış tercih edebiliyor veya antrenörlerle bir anlaşmazlığa düşüyorlar. Başka jokeyi tercih edebiliyorlar. 5 numara Kızıl Şahin ikinci adım. 2 numara Koşan Aslan fena görünmüyor bu hatta. 6 numaralı Necdet, 1 numaralı Can Mete ve son at olarak da 3 numaralı Ömer'in My Heart'ı da yazalım. Ters bir netice alınabilir diye gibi geldi bana. 4, 5, 2, 6, 1, 3 sırasını veriyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde 7 numara Peace Ruby. Yani bu at toparlandı ve ilk sentetik yarışı üçüncülük gayet iyi. Bugün ayağın koşuna kilosu uygun, mesafe uygun. Tam istediği bir yarışı bulmuş. Bence yarışı kazanması normal sonuç. 7 numara Peace Ruby'nin yanına 2 tane at önerebilirim. Bir tanesi 2 numara Differente ve bir tanesi de bir yarış gören maiden bir at olmasına rağmen 10 numaralı Sailorman diyorum. 7-2-10 sırasını sizlere tavsiye ediyorum ama 7 numara Peace Ruby'den çok çok iyi bir yarış gelmesi lazım. Yani kazanabilir de. Misli oynayan arkadaşlar 7-2, 7 tek girebilirler. Yani bütün verdiğimiz atları sayarsak 4, 3, 12, 72, 216. Yani 17 liralık bir kupon tamamı 17 TL ama küçük oynayan, misli oynayan arkadaşlar 2, 2, 4, 24, 48, 50 desek 4 liralık bir kupon da denenebilir. Abone ve sensizin bankolarımız. Birinci ayak önce 1-3, daha sonra 7-4, ikinci ayak önce 8-6, daha sonra 2, üçüncü ayak 5 banko, dördüncü ayak 1 banko, beşinci ayak hepsi ama sıralama verirsek 4, 5, 2, 6, 1, 3. Son ayak 7 numara Peace Ruby önde, 2 numara Differente ve 10 numaralı Sailor Man diyorum. Tabii bu verdiğimiz kupona biz güveniyoruz ama sizlerin tuttuğu ve eklemek istediği atlar olursa ekleyebilirsiniz. Demin yani çok fazla bir kupon, büyük kupon da vermek istemiyorum. Sonuçta at yarışına inandığınızı oynamak lazım. Bugünlük böyle bir kupon uygun gördüm. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğenir ve yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaram 0545 625 50 93. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar, bol şans.